Herkese merhaba, hoş geldiniz. Şöyle bir seri yapmaya karar verdim. Eğitimle ilgili kendi lisedeki, ortaokuldaki, ilkokuldaki anılarımı anlatıp eğitim sistemimiz nasıl bir eğitim sistemi? Bunun üzerinden örnekle size bazı şeyler anlatmak istiyorum. Tamamıyla sistem üzerine eleştiri değil, bazen insanların anlayışları, öğretmenlerin anlayışı, öğrencilerin anlayışı üzerine de e, videolar olacak burada. Örneğin şu an izlediğiniz video bir sistem eleştirisi değil de yalnızca bir anlayış eleştirisi bir kişiye. Ee, ama genel olarak bunu belki sistem genelinde de e, öğretmenlere okulda aşılanan, kendi eğitimlerinde verilen e, anlayış üzerine burada bir eleştiride bulunabilirim. O da şu. Şimdi lisedeyken biz arkadaşımla, arkadaşlarımla e, koltukta oturuyorduk. Koltuk öğretmenler odasının tam olarak önünde. Öğretmenler odasının girişinde güzel deri bir koltuk var. Şimdi teneffüste bu koltukta oturuyorduk. Öğretmen geldi. İk-, ikinci kat orası. Merdivenden çıktı, bizi gördü. Sinirlenerek bir tepkiyle kalkın oradan gibi bir tepki verdi. Şimdi bunun hiçbir anlamı yok. Hatırladığım kadarıyla zil çalmamıştı, teneffüstü. Hani yani sınıfa gidin anlamında kalkın oradan değil. Yalnızca oradan kalkın diyor. Şimdi bunun sebebi nedir? O koltuk öğretmenler odasının önünde ve öğretmen koltuğu. Öğrenci orada oturamaz. Düşünüyorum, böyle bir mantık olabilir mi? Acaba mantık bu muydu? Oradaki kalkın demesinin sebebi. Yanlış bir hareket yapmıyorduk. Normal oturuyorduk. Şimdi bu e, öğretmenlerimizin ya da ailelerin şöyle bir, e, ailelerin demeyeyim, öğretmenlerin şöyle bir hatası. Alt üst olarak sanki askeriye gibi, okulu askeriye gibi görmek. Öğretmen e, çok üst, öğretmenlerimiz tabii ki çok üst. O anlamda demediğimi anladınız zaten. Öğretmenlik çok kutsal bir meslek. E, o anlamda demediğimi anladınız. Sanki öğretmen okulda öğrenci öğretmenin emirlerine uyması gereken bir asker gibi. O yüzden o koltukta oturamaz. O koltuk onun onun koltuğu. Biz orada yanlış bir şey yapmıyorduk. Sadece oturuyorduk. Bu küçük örnek üzerinden genel olarak sistemden bir şeyler çıkartabiliriz. Sistem de bu aslında. Baktığımız zaman alt üst ilişkisini gösteren küçük bir örnek.